Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Ben Baran, yanımda Emir var.
Merhaba.
Outlast oynuyoruz.
Oha.
New game. Normal. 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 Ah. Bey pazarı. Beyden pazar olmuş.
Bu espriden dolayı ağzına sıçayım seni.
<laughs> Gülme mi tuttu ben acaba? Güvenemiyorum da. Gülme de tutmamış olabilir. Bağırım. Bağırım. Neden video çekiyorum?
Ben de bilmiyorum.
Ya anne ne ya? Geldim. FM 1.4. Uzun ince bir yoldayım. Gidiyorum gündüz gece.
Gündüz kaçağım.
Kanka bu kimin şarkısı? Soru.
Bilmiyorum.
Oha.
Gidiyorum. Halim var. Gidiyorum. Gündüz gece. Şarkıyı biliyorum da kimin söyleyeceğini unuttum lan.
Aşık Veysel.
Ne?
Aşık Veysel.
Çok iyi.
Öldü lan. Adam çok eskiden yaşamış.
Welcome to our restaurant. Chicken, tomato,
Kank sesini kıssana.
Thank you very much. Teacher, biber, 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 very biber. Çok biberli olmuş.
Emir.
Efendim.
Sesini kıssana. Kanka
Welcome to fuck.
sesini kıssana.
Kıstım bok.
But not değil. Doküman. Gidelim. Bakalım şuralarda ne var. Nokta çıkabilir.
Niye?
Aha it. Işığı kapattı piç. Gelin. Gelsin. Bırakın gelsin dedi adam bana ya. Herhalde öyle demek istedi bence.
Logitech de olabilir yani.
Çok ki düşünün, modlu oynayan bir insan bunu yani hemen oyunu açar açmaz kullanabilir.
Gidelim, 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 gidelim.
Ne yani?
Haydi gidelim.
Gerçekten yapısında küfretmiş bile, çok kötü bir şuraya servis koymuş.
Haydi gidelim. Kanka!
O yüzden ben bunu hiç
Ne?
Sesi kız.
beğenmedim. Tek eleştirim, tek
Oha lan Sezen kısık da lan.
Geliyor.
Ne yapayım?
Ama videoya gelirse.
Tamam tamam.
Kamerayla her yeri kaydet. Biraz yürüyerek. Aa, kamerayla her yeri kaydediyor. Artık neler olacağını biliyorum. Bir video çekiyordum. Video kendini duraklattı. Bildiğim halde korkarsam oha. Korkmadım. Güzel. Bu sefer korkmadım kanka. Bu sefer korkmadım.
Oha. Yalan söylüyor.
Korkmadım, videoda görürsün. Emir sen video attın mı?
Öyle. Evet. Ama ben her gün video atıyorum lan.
Her gün 2 video atıyoruz da ben Bandicam'la çektiğim için biraz zor update işte render ediliyor falan. Aha piç.
Valla ben saniyesinde hem güzel kalitede çekiyorum.
İşte ben olsun be. Ben böyle de iyiyim. Bandicam'la daha iyi.
Değil. Aynı oğlum, ne daha iyi ya? Hellbox seninki daha iyi değil.
Dur. Dur dur falan. Daha ananı sikeyim. Bu sefer biraz korktum ha. Gene o şey.
Biraz.
Gene o piç bölüm. Bir çocuğu. Ananın amına koyayım. Ya abi bir sus ya. Bir sus ya. Bir sus sus. Susar mısın? İşkenç. Sus lan. Ne? Oo. Susan. Bunu bitirince ilk önce zaten bu Mafya 2 videosunu attım. Bunu bir ilk önce Mafya 2'yi bitiririz. Mafya 2 videosunu çektikten sonra Outlast videosu geliyor. Öyle öyle gidiyoruz işte. Öldü.
Valla ben hep mod tanıtım.
Çok çekme lan o kadar da.
Çekerim alameti.
Öyle değil diyor bize.
Neydi lan? Çekerim.
Çekemem artist adalet.
Aynen oydu. Şimdi ben buradan bir şuraya dayı girdi. Şişman pislik bence. Ananı sikeyim. Atma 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 orospu çocuğu. Attı piç. Aha bir ışık geliyor. Bir alametler bu geliyordu. Woo, woo. Geri mi vurdun amık yere? Ne oluyor oğlum? Siktir git. Lan vur, ver onu. Ver lan onu. Rekordumu durdurduysan. Onun bir de render var it. Pezevenk. Keltoş piç. Eğer durdurduysan render bana giriyor. Sana giren yok. Yazık günah ya bize de.
Ne hep geliyor kanka.
Ne?
Ne hep geliyor sana sana.
Anlamıyorum ki.
Boş ver var.
Sen boş ver.
<laughs> Yeminle oldu ya.
Kendi Black Kule'yim. Kulma tuttu beni yani. Ben buradan gidiyorum. Kanka asansöre basayım mı?
He bas bas.
Bakın çok korkacağız şimdi. <laughs>
Düştü mü lan?
Amık mı? He. Siktir. Sikeme ha yavşak. Oyunun sesini kısmadım. Kulaklığın sesini kıstım. Bir konuş kanka.
Esselamun aleyküm ve rahmetullah.
Tamam sesi gene iyi geliyor. Sıkıntı yok ondan. Senin sesin iyi gelsin. Şuradan bunu lan.
Merhaba fix.
Ayı. Kapı öyle mi örtülür?
Evet.
Pil. Kaç pilimiz oldu? 4. Hiç kullanmıyorum kamerayı biraz. Hani harcamalı kullanalım. Bunu bazen götümüzü dikebiliyorlar. Ha. Kapı kilitli diyor. Dokümanı alalım.
Bette betteli beydi bettullah. Şuradan giriş buldum. Bir yardırak mı? Bakalım açalım. Okumuyorum da. Sadece açıp bakıyorum. Aa, Walrider.
Ama
Walrider. Piç. Çok eziyet edecek o bizi.
kanka Outlast 1 oynuyorsun değil mi?
Video. Evet.
Asansörden belli.
Ne yapıyorsunuz oğlum, var mısın? Ben de oturayım.
Kanka hatırlıyor musun lan? İlk çok gülmüştük ya lan ona.
Ne la?
Hani şey var yani. Asansöre.
He la. Şimdi gülemedim.
Ben de mod yüklüyorum biliyor musun? Modlu Survivor'a başlıyorum.
Kanka birazdan bilgisayarına şu dosyayı indir de ben de modlarını ben de yükleyeyim aynalarını.
Piç ya.
<laughs>
Ben siz ne demek istediğini anlamadınız da neyse boş ver.
Ya onun da videosunu çekeceğiz.
Yok lan çekmeyin.
Çekek çekek.
Test olarak kendimi kullandırdım on bahane.
Herkes birbirine girsin.
En çok ben.
Bu bana bir değişik geldi.
Kanka vallahi ben o şeyi indirmeyeceğim.
Abicim selamun aleyküm. Aa, sikeyim. Pezevengin selamun aleyküm.
Abiyim abiyim gel abi. Abi.
La ne Walrider? Ben Walrider değilim. Walrider ben değilim ya.
Aynen oğlum vallahi de gözükmüyor ki.
Amık piçi ben miyim? Öl lan orada.
Bir öğrenemediniz lan şu vallahi de.
Pezevenk ya. Geber.
Aynen yemin.
Üstüme çıktı.
Oha. Ne yapıyoruz abi?
<laughs> Ne yapıyorsun o zaman bana?
Çılgın domuz barını coşturuyor.
Ya <laughs> Bana nereymiş?
<laughs> Ama haklıyım.
Değilsin.
Çılgın domuz.
Şu kaydedin.
Kanka bir ara Twitch canlı yayın yapakla bir ara.
Açıldı. Bir canlı yayın yap.
Kimse izlemesin. Böyle kendi kendimize konuşak falan.
Ha, güzel olur vallahi.
He ya, iyi fantazi. Yapak bir ara.
İnşallah kanka.
Amin.
Hayır. Hayır. Ananı sikeyim. Vay amık. Bir şey gelecek kesin bak. Evet geliyor. Domuz bey.
Domuz abi ben Almanya'dan geldim, hep hop yapacağım.
<laughs> O. Git lan buradan. Bu mahalleyi terk et. Kimse yok burada. Ben olsam bu Outlast evine girsem arkadaşlar. Ben bir dolaba saklanır.
Hı.
Bir daha çıkmam.
<laughs> Aynen bizim şey strateji. Ölene kadar yaşıyor orada falan.
<laughs> Yere atarım.
Oğlum kanka ben direkt eve girmem.
Yerde böyle. O da doğru. Mal bu. Gerizekalı.
Ne bu zeka?
Niye haber yapıyorsun?
Kanka hikayeyi okusaydın anlardın. Ama hikayeyi okumadan direkt oyuna başlıyor.
Neymiş? Sikerim hikayesini.
Ben de söyleyeyim.
Buradan değil mi? Burada bitiriyorum videoyu. Kendinize iyi bakın.